Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda başarılı ve karizmatik oyuncu Alp Navruz'dan ve güzel oyuncu, başarılı oyuncu Alina Boz'dan yeni görüntüler bir araya toplayarak sizler için bir video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar, başarılı oyuncuların yeni görüntülerini anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın. Mutlu kalın.